Merhaba, İKZ nedir? Açılımını biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Nedir?
İTÜ kariyer zirvesi diye biliyorum ama bu stajların ya da böyle şirket başvurularında falan buranın gelip de işte insanlara yardım ettiği falan bence iyi, yararlı bir şey.
İKZ hakkında çok söylentiler var.
İnsan kaynakları zirvesidir.
Teşekkür ederiz.
İKZ nedir? Nedir İKZ? İTÜ kariyer zirvesi miydi? Neydi?
İKZ galiba bir devletin kendi kendini yönetmesidir. Devletin organları kendi aralarında iletişim halindedir genelde. Bu kadar biliyorum.
Bilmiyoruz.
Merhaba, İKZ nedir? Açılımını biliyor musunuz acaba?
Tabii ki biliyorum. İTÜ kariyer zirvesi.
Teşekkürler.
Evet, İKZ bence insanları kızdıran bir zirvedir. Yani staj başvurusu yapıp da staja gidemeyenlerin başvurduğu bir şeydir.
Teşekkür ederiz.
İKZ İTÜ Kariyer Zirvesi ve öğrencilerle şirket çalışanlarının, İK uzmanlarının karşılaştığı ve sorularına cevap bulduğu bir seminer.
İKZ bu İTÜ kariyer zirvesi olan şirketlerle İTÜ öğrencilerini bir araya getirdikleri bir etkinlik diyebiliyorum.
Çok teşekkürler.